Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın duası. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir hutbesinde şöyle demiştir: Dikkat edin! Şimdi ben dua edeceğim. Sizler amin deyin. Allah'ım, ben katı kalpli bir kimseyim. Beni hakka uygunluk ve senin rızan ile ahiret yurdunu arayan bir kimse olarak sana itaat edenlere karşı yumuşak kalpli eyle. Düşmanlarına, fesat ve nifak ehli olanlara karşı da bana zulme sapmayacağım ve kendilerine düşmanlık gütmeyeceğim şekilde katılık ve şiddet ver. Allah'ım, ben cimriyim. Bana maruf ve çile harcama yapacağım, israf etmeyeceğim, saçıp savurmayacağım, riya ve gösterişe düşmeyeceğim şekilde cömertlik ver. Ve beni bu şekilde senin rızanı ve ahiret yurdunu kazanmayı hedef edinen bir kimse eyle. Allah'ım, ben gafleti ve unutması çok birisiyim. Bana her hal ve durumda seni zikretmeyi ve her zaman ölümü hatırlamayı ilham eyle. Allah'ım, senin ve dostlarının dostluğunu, senin velayetini ve yardımını üzerimden eksik etme. Senin düşmanlarına düşmanlık göstermemi nasip eyle ve bu suretle beni her türlü afetten muhafaza buyur. Ruhumu ebrar ile birlikte al, beni şakiler zümresiyle birlikte haşreyleme. Bir hadisi şerif. Kişi ana babasına duayı terk ettiği zaman rızkı kesilir, daralır. Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.